Yastıklar, uyku düzenimizi ve rahat bir uyku çekmemizi sağlayan önemli parçalardır. Ancak zamanla yastıklarımız yıpranır, kirlenir ve kötü kokmaya başlarlar. Bu nedenle yastığın temizliği oldukça önemlidir. Ancak yastığı yıkamak doğru yöntemlerle yapılmalıdır. Aksi takdirde yastık deformasyona uğrayabilir veya içindeki malzemeler zarar görebilir. Yastığı yıkarken dikkat edilmesi gereken ilk şey, yastık malzemesidir. Yastıklar genellikle deve ve koyun yünü, greçka kabuğu, polyester veya sünger gibi farklı malzemelerden yapılmış olabilir. Her malzemenin temizleme yöntemi farklıdır. Örneğin, yün yastıklar yüksek sıcaklıkta yıkanmamalıdır çünkü yün çekme yapabilir. Aynı şekilde, greçka kabuğu yastıklarda hassas bir temizlik yöntemi gerektirir çünkü kabuklar kırılgandır. Yastığı elde yıkamak veya otomatik yıkama makinelerinde yıkamak da önemli bir karardır. İkinci yöntem daha pratiktir. Ancak yastığın malzemesine ve boyutuna bağlı olarak uygun olmayabilir. Bazı yastıklar yıkama makinesinde zarar görebilir veya makinede sıkışabilir. Bu durumda, yastığınızı elde yıkamak daha güvenli bir seçenek olabilir. Elde yıkama yöntemi, daha hassas bir temizlik sağlar ve yastığı kontrol altında tutmanızı olanak tanır. Hamileler için özel olarak tasarlanmış yastıklar da bulunmaktadır. Bu yastıklar, hamilelik sürecinde rahat bir uyku sağlamak için tasarlanmıştır. Hamile bir kadının yastığı, genellikle vücudun desteklenmesine yardımcı olacak şekilde şekillendirilmiştir. Bu tür yastıkların temizliği de diğer yastıklar gibi yapılabilir. Ancak hamilelik döneminde daha hassas bir şekilde temizlenmesi önemlidir. Yastık nasıl yıkanır? Otomatik ve elde nasıl yıkanır? Yastıklar, temizlik ve hijyen açısından düzenli olarak yıkanması gereken eşyalardır. Yastıklar, zamanla toz, ter, yağ ve diğer kirleticileri biriktirir ve bu da uyku kalitesini etkileyebilir ve sağlık sorunlarına yol açabilir. Yastıklarınızı temizlemek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Yastığı hazırlayın. Yastığınızın içindeki dolguyu almak için fermuar veya dikiş açma ekipmanı kullanarak yastık kılıfını açın. Yastık kılıfını ve yastık doldurmasını ayrı ayrı temizlemek daha etkilidir. Otomatik yıkama. Yastık kılıfını otomatik çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. Yastık kılıfının etiketindeki talimatlara uygun bir şekilde yıkama yapmalısınız. Genellikle soğuk su ve hassas bir çamaşır deterjanı kullanmanız gerekecektir. Ayrıca, yastık kılıfının zarar görmemesi için yumuşak bir çamaşır programı seçmelisiniz. Elde yıkama. Yastık kılıfı hassas bir deterjan ve ılık su kullanarak elde yıkayabilirsiniz. Yastık kılıfını iyice durulamak için suya biraz beyaz sirke veya limon suyu ekleyebilirsiniz. Ardından, yastık kılıfını suya batırıp ovarak temizleyin. Yastık kılıfını iyice durulayın ve fazla suyu sıkarak kurutmak için hafif bir baskı uygulayın. Yastık doldurması. Yastık doldurmasını temizlemek için genellikle yıkama önerilmez.
Çünkü dolgudaki malzeme zarar görebilir veya şekli bozulabilir. Bunun yerine, yastık doldurmasını bir gün güneşte veya havada havalandırabilirsiniz. Bu, yastık doldurmasını tazelemek ve kötü kokuları gidermek için yeterli olacaktır. Yastıklarınızı düzenli olarak yıkamak, hem uyku kalitenizi artırır hem de sağlığınızı korur. Yıkama talimatlarına uyduğunuzdan emin olun ve yastık kılıfını ve doldurmasını ayrı ayrı temizlediğinizden emin olun. Yün yastık nasıl yıkanır? Yün yastıklar, doğal bir malzeme olduğu için özenli bir temizlik gerektirir. Yün yastığı nasıl yıkayacağınızı bilmek, yastığınızın uzun ömürlü olmasını sağlar. İşte adım adım yün yastık temizleme yöntemi. Yastığınızın etiketini kontrol edin. Yastığınızın yıkama talimatlarını görmek için etiketini kontrol edin. Eğer yıkama talimatı etikette yazıyorsa o talimatlara uygun olarak hareket edin. Eğer talimat belirtilmemişse, aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Yastığınızı havalandırın. Yün yastığı hafif bir şekilde havalandırarak düzeltin ve tüm tüylerinin yeniden dışarı çıkmasını sağlayın. Elde yıkama yöntemi. Yün yastığı elde yıkamak genellikle daha iyidir. Yeterince büyük bir kaba ılık su doldurun ve yün deterjanı ekleyin. Yastığı suya batırın ve yavaşça sıkın. Ardından iyice durulayın ve fazla suyu sıkın. Yün yastığınızı düz bir yüzeye yayarak kurutun. Otomatik yıkama yöntemi. Eğer yün yastığınızın etiketinde makine yıkanabilir olduğunu belirten bir talimat varsa, uygun programı seçerek yün deterjanı ekleyin. Dikkatlice ve hafifçe yıkayın. Kurutma talimatına uygun olarak kurutun. Yün yastığınızı temizlemek için bu adımları takip ederek, yatağınızda temiz ve sağlıklı bir uyku ortamı yaratabilirsiniz. Greçka kabuğu yastık nasıl yıkanır? Greçka kabuğu yastıklar, doğal malzemelerden yapıldıkları için özel bir bakım gerektirir. Bu nedenle doğru temizleme yöntemlerini kullanarak yastığınızın ömrünü uzatmanız önemlidir. İşte greçka kabuğu yastığı nasıl yıkayacağınıza dair adımlar. Adım açıklama. Adım bir. Yastığınızın temizlenmesi için uygun bir yer bulun. Örneğin, geniş bir lavabo, küvet veya büyük bir kova kullanabilirsiniz. Adım iki. Yastığınızın içindeki greçka kabuğu dolgunun çıkarılması gerekmektedir. Yastığı iyice sallayarak kabukları dışarı çıkarın. Bunun için yastığın bir kenarını tutup sağa sola sallayabilirsiniz. Adım üç. Yastığın kabuklarını dışarı çıkardıktan sonra, kabukları bir torbaya koyun ve atın. Kabuklar çöp kutusunda kötü bir koku yayabilir. Bu nedenle onları mümkün olduğunca hızlı bir şekilde atmak önemlidir. Adım dört. Yastığın dış kılıfını çıkarın ve yıkama talimatlarına göre yıkayın. Genellikle ılık su ve nazik bir deterjan kullanmanız önerilir. Ancak etikete bakarak doğru temizleme yöntemini belirleyin. Adım beş. Kılıfı yıkadıktan sonra, Yastığın içindeki greçka kabuklarını dikkatlice geri yerleştirin. Kabukları yastığın içinde eşit bir şekilde dağıtmaya dikkat edin. Adım altı. Yastığın dış kılıfını tekrar yerine yerleştirin ve güvenli bir şekilde kapatın. Adım yedi. Yastık tamamen kuruyana kadar bekleyin. Yastığı doğrudan güneşe veya ısı kaynaklarına koymayın. Çünkü bu malzemenin zarar görmesine neden olabilir. Yastığı düz bir zemine yerleştirerek doğal olarak kurumasını sağlayın. Adım sekiz. Yastık tamamen kuruduktan sonra tekrar kullanmaya hazır olacaktır. Greçka kabuğu yastıklarınızı düzenli olarak temizlemeniz, içerisinde biriken toz ve kirin önlenmesine yardımcı olur ve yastığın sağlıklı ve temiz kalmasını sağlar. Yukarıdaki adımları izleyerek greçka kabuğu yastığınızı etkili bir şekilde yıkayabilirsiniz. Polyester yastık nasıl yıkanır? Polyester yastıklar, evde rahatlamak ve uyumak için kullanılan popüler bir seçenektir. Ancak zamanla bu yastıklar kirlenebilir ve temizlenmeleri gerekebilir. Polyester yastıkların temizlenmesi oldukça kolaydır ve aşağıdaki adımları içeren birkaç basit yöntemle yapılabilir. Elde yıkama. Birinci yastığı yıkamadan önce etiketin üzerindeki talimatları kontrol edin. Her polyester yastığın temizlik talimatları farklı olabilir. Bu yüzden talimatlara uymak önemlidir. İkinci bir lavaboya veya büyük bir kaba ılık su doldurun. Eğer yastık büyükse, küveti kullanabilirsiniz. Su, yastığı tamamen kaplayacak kadar derin olmalıdır. Üçüncü çamaşır deterjanı ekleyin. Polyester yastıklar genellikle çamaşır deterjanıyla temizlenir. İçerisine ekleyeceğiniz deterjan miktarı, yastığın boyutuna bağlı olarak değişebilir. Talimatlarda belirtilen miktarda kullanmaya dikkat edin. Dördüncü yastığı suya daldırın ve ocaklardan uzak tutarak ellerinizle hafifçe ovun. Suya iyice karıştığında yastığı eğme şeklinde sıkıştırın. Bu, yastığın içindeki kiri ve lekeleri çıkarmaya yardımcı olur. Beşinci yastığı su altında durulayın. İyice durulandığından emin olun ve deterjanın artıklarının tamamen çıktığından emin olun. Yastık hala sabunlu görünüyorsa, tekrar yıkamak gerekebilir. Altıncı yastığı hafifçe sıkın ve fazla suyu çıkarın. Ancak, polyester yastığı sıkmamaya özen gösterin çünkü bu yastığın şeklini bozabilir ve dengesini kaybedebilir. Bunun yerine, yastığı hafifçe sıkarak fazla suyunu çıkarın. Yedinci yastığı düz bir yüzeye yayın ve kurumaya bırakın. Yastığı güneş ışığına maruz bırakabilir veya fan ile kurutabilirsiniz. Tamamen kuruması birkaç saat sürebilir. Otomatik yıkama. Birinci yıkama talimatlarını kontrol edin. Yastığın etiketinde, yüksek ısıda yıkanabilir olduğunu veya belirli bir döngüyü kullanmanız gerektiğini belirten bir işaret olabilir. İkinci diğer giysilerle birlikte yıkayın. Polyester yastığı her zaman başka kıyafetlerle birlikte yıkamak daha iyidir. Bu, yastığınızın şeklini korumasına yardımcı olur ve yıkama işlemini daha etkili hale getirir. Üçüncü yastığı hafif bir döngüde yıkayın. En iyi sonuçları almak için hassas veya yün döngüsünü seçin. Yüksek ısı kullanmaktan kaçının.
Çünkü polyester yastıklar buhar veya sıcaklık nedeniyle zarar görebilir. Dördüncü yastığı kurutma makinesinde kurutun. Yüksek ısı kullanmaktan kaçının ve düşük ısı ayarını tercih edin. Bunu yaparak yastığın hızlı bir şekilde kurumasını sağlarsınız. Ayrıca, yastığın şeklini ve doldurmasını koruma açısından da önemlidir. Beşinci kuruduktan sonra yastığı hafifçe sallayın ve düzleştirin. Bu, yastığın şeklini geri kazanmasına yardımcı olur. Yastığın üzerine bir kapak geçirerek temizlik işlemi tamamlanır. Pamuk, yün, polyester, yün gibi farklı malzemelerden yapılan yastıkların temizliği üzerine daha fazla bilgi almak için farklı kılavuzları da okuyabilirsiniz. Not: bu makalede yer alan bilgiler, yastıkların genel temizleme talimatlarını içermektedir. Yüksek kaliteli veya özel olarak üretilmiş yastıkların talimatlarını kontrol etmek her zaman önemlidir. Sünger yastık nasıl yıkanır? Sünger yastıklar, rahatlık ve destek sağlamalarıyla bilinirler. Ancak zamanla kirlenirler ve temizlenmeleri gerekebilir. İşte sünger yastığınızı nasıl doğru bir şekilde yıkayabileceğinize dair adımlar. Öncelikle yastığınızın etiketini kontrol edin. Eğer yastığın yıkanabilir olduğunu gösteriyorsa, yıkama işlemine geçebilirsiniz. Aksine, sünger yastığınızı yıkamak yerine temizlik spreyi veya buhar ile temizleyebilirsiniz. Yastığınızı dış kılıfından çıkarın. Dış kılıfı ayrı olarak yıkayabilirsiniz. Eğer dış kılıf yıkanabilir bir malzemeden yapılmışsa, etikete uygun şekilde yıkayın. Yastığınızı düz bir zemine yerleştirin ve bir eldiven giyerek yüzeyini vakumlamanızı öneririz. Bu adım, toz ve kiri yastıktan uzaklaştırmaya yardımcı olur. Yastığınızı ılık sabunlu suya batırın. Sabunu yastığınıza nazikçe uygulayarak köpürtün. Daha sonra ılık suyla iyice durulayın. Eğer yastıkta leke varsa, bir leke çıkarıcı ürün kullanabilirsiniz. Yastığınızı bir havlu yardımıyla fazla suyu alın. Yavaşça sıkın ve ezmemeye özen gösterin. Bu adım, yastığın daha hızlı kurumasına yardımcı olur. Yastığınızı düz bir yüzeye yerleştirin ve kurumaya bırakın. Güneş ışığından uzakta ve havadar bir ortamda kurutmanızı öneririz. Yastığınız tamamen kuruduğunda tekrar kullanmaya hazır olacaktır. Bu adımları takip ederek, sünger yastığınızı doğru bir şekilde temizleyebilir ve kullanım ömrünü uzatabilirsiniz. Unutmayın, yastığı çok sık yıkamak yerine düzenli olarak havalandırmanız da önemlidir. Hamileler için yastık nasıl yıkanır? Hamilelik döneminde olduğunuzda, uyku ve dinlenme sağlığınız için özellikle rahat bir yastığa ihtiyaç duyarsınız. Ancak bu yastığın temizliğini sağlamak da önemlidir. İşte hamileler için yastığın nasıl yıkanacağına dair ipuçları. bir. Öncelikle, yastığınızın üzerinde herhangi bir etiket varsa, yıkama talimatlarını kontrol edin. Bu talimatlar size yastığı hangi sıcaklıkta ve ne şekilde yıkamanız gerektiği konusunda bilgi verecektir. İkinci yastığınızı makinede yıkayacaksanız, Önce yastık kılıfını çıkarın. Yastık kılıfını ayrı olarak yıkayabilirsiniz. Üçüncü yastığınızı yıkamadan önce, içindeki dolguyu çıkarmak için dikkatlice yırtık yapın veya fermuarını açın. Daha sonra dolguyu temizlemek için vakumlayabilir veya hafifçe sıkarak toz ve kirleri uzaklaştırabilirsiniz. Dördüncü yıkama talimatlarında belirtilmediği sürece, yastığınızı genellikle çamaşır deterjanı kullanarak yıkayabilirsiniz. Ancak, cildinize ve solunum yollarınıza zarar verebilecek kimyasallar içermeyen bir deterjan kullanmanız önemlidir. Beşinci makineye yastığınızı yerleştirmeden önce, makineyi yüksek su seviyesinde ve hafif temizleme ayarında, genellikle hassas veya el yıkama olarak adlandırılır, ayarlayın. Altıncı yastığınızı makineye yerleştirin ve yıkama işlemini başlatın. Yastığı yıkarken, dikkatlice takip edin ve süreci düzenli olarak kontrol edin. Bu, yastığın zarar görmesini engellemek için önemlidir. Yedinci yıkama işlemi tamamlandıktan sonra, yastığı kurutmak için güneşe veya sıcaklık kontrollü bir odada asın. Dolgulu yastıklar normalde daha uzun süre kurumakla birlikte, yastığınızı tamamen kuruması için en az birkaç gün bekleyin. Sekizinci yastığınızı tamamen kuruduktan sonra, iç dolgusunu yeniden yerine yerleştirin ve fermuarını veya yırtığı tamir edin. Yastığınızı düzenli bir şekilde yıkamak, temiz ve sağlıklı bir uyku ortamı sağlamak için önemlidir. Hamileler için uyku, hamilelik dönemindeki rahatlığınız ve sağlığınız için büyük bir öneme sahiptir. Bu nedenle, yastığınızı düzenli olarak temizlemeye ve bakım yapmaya özen gösterin. Yastıkları ne sıklıkla yıkamalıyım? Yastıklarınızı en az iki ayda bir yıkamanız önerilir. Ancak eğer yastığınız çok terliyorsanız veya üzerinde lekeler varsa daha sık yıkamak uygun olabilir. Deve ve koyun yünü yastıklar nasıl yıkanır? Deve ve koyun yünü yastıkları elde yıkamak gereklidir. Sıcak su kullanmayın ve yavaş hareketlerle yastığı ovarak temizleyin. Ardından iyice durulayın ve havlu üzerinde kurutun. Makinede yıkanmaları uygun değildir. Greçka kabuğu yastıklar nasıl yıkanır? Greçka kabuğu yastıklarınızı elde ya da makinede yıkayabilirsiniz. Makinede yıkamak için hassas ayarları ve soğuk suyu tercih edin. Elde yıkamak isterseniz ılık su kullanabilirsiniz. Yıkadıktan sonra iyice kurulayın. Polyester yastıkları nasıl yıkarım? Polyester yastıkları makinede yıkayabilirsiniz. Hassas ayarları kullanarak soğuk suda yıkamak en iyisidir. Hızlı bir şekilde döndürülmeden kurutun. Sünger yastıkları nasıl yıkarım? Sünger yastıkları elde yıkamak gereklidir. Hafifçe sabunlu suyla yıkayın ve durulayın. Ardından iyice kurutun. Makinede yıkamak süngere hasar verebilir. Yastığımı otomatik makinede yıkayabilir miyim? Evet, yastığınızı otomatik makinede yıkayabilirsiniz. Ancak, yıkamadan önce yastık üzerindeki etiketi kontrol ederek uygun yıkama talimatlarını takip etmeniz önemlidir. Yıkama sırasında yastığın deformasyona uğramaması için delikli veya kapitoneli yastıkların çamaşır filesi içerisine yerleştirilmesi önerilir. Koyun yünü yastığımı nasıl yıkayabilirim? Koyun yünü yastığınızı yıkarken, yıkama talimatlarına uymamız önemlidir. Genellikle koyun yünü yastıklar sadece kuru temizleme ile yıkanabilir. Ancak, bazıları da doğal sabunlu ılık suda elde yıkanabilir. Yıkadıktan sonra yastığı düzgün bir şekilde kurutmanız ve düzenli aralıklarla havalandırmanız önemlidir.